Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Merkez İlçe Başkanı Yücel Balkanlı, sağlık çalışanlarının karşılaştıkları sorunlara dikkat çekti. Balkanlı, ülkemizdeki sağlık çalışanları toplumumuzun sağlığını korumak ve iyileştirmek adına gece gündüz demeden büyük bir özveriyle çalışan gerçek kahramanlarımızdır. Ancak büyük fedakarlıkla çalışan bu meslek grubu görevlerini yerine getirirken birçok zorlukla karşı karşıya kalmakta, maalesef gereken karşılığı ve değeri görememektedirler. İktidar doktorlarımıza giderlerse gitsinler diyerek mesleklerini küçümsemekte, diğer sağlık çalışanlarımıza da gereken değeri vermemektedir. Sağlık Bakanlığı öncelikle sağlık çalışanlarının çalışma koşullarını gözden geçirmelidir. Yoğun iş temposu, uzun nöbetler ve sürekli değişen şartlar, sağlık personelinin fiziksel ve mental sağlığını olumsuz etkilemektedir. Bu durum hem çalışanların performansını düşürmekte hem de uzun vadede ciddi sağlık sorunlarına yol açmaktadır. Bu nedenle sağlık çalışanlarının çalışma saatleri ve koşulları dikkatli bir şekilde çağdaş ülkelerdeki örneklerine uygun olarak batıdaki normlar dikkate alınarak tekrar düzenlenmeli ve onlara daha iyi bir çalışma ortamı sunulmalıdır. Ekonomik sıkıntılarda sağlık çalışanlarının karşılaştığı başlıca sorunlardan biridir. Mesleklerini büyük bir özveriyle icra eden sağlık çalışanlarının maaşlarının mesleklerinin önemine uygun bir şekilde revize edilmesi gerekmektedir. Ayrıca uzmanlık alanlarına göre farklılaşan maaş skalaları da gözden geçirilerek tekrar düzenlenmelidir. Sağlık çalışanlarına daha adil ve motivasyon arttırıcı bir maaş sistemi getirilmelidir. Sağlık çalışanlarının eğitim ve mesleki alanda gelişimlerine daha fazla önem verilmelidir. Sürekli değişen tıbbi teknoloji ve bilimsel gelişmeleri için sağlık çalışanlarına düzenli olarak güncel meslek içi eğitimler verilmelidir. Bu eğitimler hem onların kişisel gelişimine katkı sağlayarak motivasyonlarını arttıracak hem de sağlık hizmetlerinin kalitesini arttıracaktır. Sonuç olarak sağlık çalışanlarının önemi yadsınamaz bir gerçektir. Onların fedakarlıkları toplum sağlığımızın teminatıdır. Ancak karşılaştıkları olumsuz çalışma koşulları ve ekonomik sıkıntılar bu değerli meslek grubunun potansiyelini tam olarak kullanmalarını engellemektedir. Bu nedenle iktidar sağlık çalışanlarına daha iyi çalışma koşulları, adil maaşlar ve sürekli eğitim imkanları sunarak sağlık sistemimizi güçlendirmeli ve sağlık çalışanlarımıza hak ettiği değeri vermelidir ifadelerini kullandı.